6 Kasım 2024 Çarşamba. Arkadaşlar az önce şu kovanın kontrollerini yaptık. Bu senenin bölmesi olan kovan. Şimdi gelelim bu kovanın kontrollerine. Bu kovanda durumlarımız nasıl? Evet, yavaşça kovan kapağımızı açalım. Arımız neler yapıyor? Evet, gördüğünüz üzere kek, şerbet seven bir kovanımız. Koyduğumuz şerbeti bitirmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. O şekilde ki poşeti bile temizlemiş. Artık renk kalmamış poşette. Şunu şöyle koyalım. Bunu en son çırparız üstüne. Şu da gördüğünüz gibi kendi yaptığımız kekimiz. Arkadaşlar biz bu keki şöyle parmağımla evet göstereyim. Kendimiz yaptık. Toz şekerden yaptık. Arılarımız da yiyor. Güzel yiyor. Fondant şekeri yerine ben bunu kullanmak istiyorum. Normal kek yerine de bunu kullanmak istiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi burada arı yoğunluğumuz da fazla. Evet. Ben bu kovanı çok fazla rahatsız etmeyeceğim arkadaşlar. Şöyle yana koyduğumuz köpükleri biraz çekelim. Straforları yani. Evet. El demirimiz olmayınca biraz işimiz zor. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Görüyor musunuz? Şu gördüğünüz propolis. Evet. Bu arılarımız hemen bize vızırdamaya başladı. Şöyle hafiften duman yapalım. Yine bozuk körüğe kaldık. Öbür körüğü nereye koyduğumuzu bulamadık. Burada sadece yumurta atımı var mı yok mu onu kontrol edip kapatacağım arkadaşlar. Alt tarafları boş. Son çıtalarda çok aşırı nüfus yok. 8 çıta üzerine kapattığımız bir kovan. 8 mi pardon 7 olması lazım. 2, 4, 5, 6, 7. Evet 7 çıta. Ama kovan yoğunluğu fazla arkadaşlar. Çünkü bu nüfusun yarısı dışarıda, tarlacı olanlar. Şu an hani kovanda kalanlar yeni çıkmış yavrular büyük çoğunluğu.
Evet bakalım arının yavru sağlamlığı nasıl? Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Şöyle bunu kancayla tutmak istiyorum. Arılara zarar vermeden. Evet, çünkü elimizde alırken ister istemez birkaç tanesi ezilebiliyor. Burada da yavru sahası yok. Bal var. Arılarımız gördüğünüz gibi. Yani bence kışa hazır arkadaşlar. Arılar gayet güzel, cam gibi. Hastalığı yok, keyfi yerinde. Gayet güzeller. Şöyle buradan da bakalım. Burası da gördüğünüz üzere arkadaşlar. Önceki videolardan hatırlayan olursa polenli çıta yavru vardı. Yavru sahası çıktıktan sonra burayı balla doldurmuşlar. Hani belki bizim verdiğimiz şerbet de çekmiş olabilir bu, bilmiyorum. Ama diğer kovandan gördüğümüz şu var. Sahadan bal geliyor. Yani arılara çok rahat yeter. Hani bu şey değil. Bal sezonundaki gibi, nektar akımındaki gibi bal değil ama arılara rahat rahat yeter arkadaşlar. Şöyle hafiften bakalım. Evet. Körük yapmadan arıları kontrol edebilecek miyiz bunlarda da? Evet arkadaşlar, yavru sahası burada. Günlük larvalar var. Günlük yumurta görebilecek miyiz? Aradığım o şu an. Yani bütün hepsine bakmasak da olur. Geçen iki kovanımda şu dikkati çekmişti arkadaşlar. Bu mevsimde bir iki tane erkek pupası kapatmış. Yani büyük ihtimalle arıların keyfi yerinde ama kovanda birkaç tane erkek bulundurmak istiyorlar. Evet, şöyle gözlerin içini görebilirsek. Günlük yumurta var mı? Burayı göremedik. Çevirelim arkayı. Arkayı kontrol edelim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere arı komple burada. Larvaları da görüyorsanız yani 5-6 günlük larvalar var ama şuradan bakalım. Bu alanı görebiliyorsunuz. Evet, günlük yumurta arkadaşlar.
Çok güzel. Günlük yumurta. Yani böyle bir kovanı fazla kurcalamaya gerek yok. Şunu göstereyim arkadaşlar. Ayağında polen olan arıyı gördünüz. Çok zayıf artık polenler. Bundan sonra eğer kovana biz polen takviyesi yapmazsak arı yavruyu keser. Hatta polen takviyesi yapmasaydık çoktan kesmiş de olabilirdi. Kovanın karşısı burası bu şekilde arkadaşlar. Sakince yerine koyalım. Şu şekilde çıtamızı kapatalım arkadaşlar. Evet. Yani gördüğünüz üzere 7 çıta. Yalnız buna ilerleyen zamanlarda belli olmaz tabii ki, takibe göre değişir sonuçlar ama belki bir çıta daha takviye edebiliriz. Yani evden getirip bir ballı çıta verebiliriz. Durum onu gösteriyor şu an. Şimdi tekrar gelelim. Çıta aralarına uygulamamızı yapalım. Şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hafif birkaç mililitre pardon, denk gelecek şekilde şöyle çıta aralarına dökerek uygulamamızı yapıyoruz. Arılarımız gayet güzel. Şöyle de bu kekimizi tekrar ortalı bir şekilde koyalım. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bakın poşeti arılar delmiş aşağıdan. Kendileri geçiş yeri koymuşlar. Görüyor musunuz delikleri? Ya arılar sevdi miydi? Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Yani her yerden gelip bulabiliyor. Şunları gördüğünüz üzere bakın. Yani toz şekerin kristalleşmiş halleri. İçinde polen var. Yani yine tekrarlayayım çünkü bazen yorumlara soran arkadaşlar oluyor. Her zaman da sorun arkadaşlar. Seve seve cevaplarım. 3 ölçü şeker kullandık. Yani karışımımızın şeyi 3 su bardağı şeker, 1 su bardağı bal, yarım su bardağı da polen. Bunların hepsini karıştırdık. Bu şekilde buzdolabı poşetleriyle poşetledik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arılar nerelere kadar giriyorlar. Buzdolabı poşetleriyle poşetledik arkadaşlar. Geldik ve bu şekilde uygulamamızı yaptık.